Ya Allah rızası için şu işi hallet. Abi dedi adamlar ticaret yapıyor dedi. Yetim mi doyuruyoruz, fakirin mi karnına bakıyoruz dedi ya. Bunun neresinde Allah rızası var? Olmaz iki gözüm. Olmaz. Sen kardeşinin derdine koşacaksın. Ya açın karnını doyur. Ümmeti Muhammed'den birisinin bir ihtiyacı var ve sen halledebileceksin. Abi hallet. Bir Allah razı olsun almaya bak. Bir Allah razı olsun al. Desin ki sana Allah razı olsun. Birinin koluna gir, öbürünün çantasını taşı, ötekinin cebine 3 kuruş harçlık koy, berikinin saçını okşa, diğerinin işi hallolsun diye uğraş filan. Bunu yazdım. O kadar uğraş ki başkasının işiyle görenler seni onun ortağı zannetsinler.
Yaşasın enayilik.
Ortak mısın sen desin. Yaşasın enayilik. İşte o yazı. Bak buna muhtacız. Buna akraba. Yahu Allah o kadar ehemmiyet gösteriyor ki Orhancığım. O kadar ehemmiyet gösteriyor ki.
Ama bunu yaparsak biz az kazanacağız.
Nasıl biz az kazanacağız?
Yani dünyalık olarak. Yani bugünün